sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ya da Dünya Emekçi Kadınlar Günü, Birleşmiş Milletler tarafından tanımlanmış uluslararası bir gündür. Kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesi, ekonomik, siyasi ve sosyal başarılarının kutlanması amaçlanıyor. Yani sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü eşinize çiçek alarak geçiştirebileceğiniz bir gün değil. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz yetmiş beş yılını Dünya Kadınlar Yılı ilan etmişti. Örgüt on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde ise sekiz Mart tarihinin tüm kadınlar için Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmasını kararlaştırdı. Her şey sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihindeki bir grevle başladı. A B D'nin New York kentinde kırk bin dokuma işçisi bir tekstil fabrikasında bir araya gelerek daha iyi çalışma koşulları istemiyle greve başlamıştı. Ancak polis işçilere saldırdı ve işçileri fabrikaya kilitledi. Kilitli haldeki fabrikada yangın çıktı. İşçiler fabrika önünde kurulan barikatlar yüzünden kaçmayı başaramadı. Olay sonrasında yüz yirmi dokuz kadın işçi yanarak can verdi. İşçilerin cenaze törenine yüz binden fazla insan katıldı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yılları arasında bazı ülkelerde kutlanması yasaklanan Dünya Kadınlar Günü altmışlı yılların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde de kutlanmaya başladı. Ardından sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü tüm dünyada daha güçlü bir şekilde gündeme geldi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmasını kabul etti. Türkiye'de ise sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında kutlandı. O yıllarda Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanan bu önemli gün bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren daha yaygın olarak kutlandı ve sokağa taşındı. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Kadınlar on Yılı programından etkilenmesi sonucu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Türkiye bin dokuz yüz yetmiş beş Kadın Yılı Kongresi düzenlendi. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra ise Türkiye'de dört yıl süreyle sekiz Mart'ta herhangi bir kutlama yapılmadı. bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren Türkiye'de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü her yıl çeşitli kadın örgütleri tarafından kutlanmaya başlandı.
Yaşasın kadın dayanışması!